Herkese merhaba. Bu videoda Şişecam'ın teknik analizini yapacağız. Ekranda Şişecam'ın günlük grafiğini lineer ölçekte görüyorsunuz. Grafikte mavi dairesel alanlar içerisindeki noktalar birleştirilerek elde edilmiş olan yükselen Fibonacci kanalına dikkat. Bu kanalın 2618 katsayılı Fibonacci kanal çizgisine yaklaşılmıştı. Ancak dünkü yaşanan satışlarla kar realizasyonuyla bir geri çekilme görülüyor. 5 periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamasının bugün için destek gösterdiği seviye 38-32 civarlarında. Bu desteğin hemen altında ise Eylül ayından itibaren devam etmekte olan yükselen trend çizgisinin gösterdiği destek seviyesinin 37.28'de olduğunu görüyoruz. Burası aynı zamanda iki katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin de bugün için gösterdiği destek seviyesidir. 37.28'in kırılması durumunda 33.5'lara doğru 22 periyotluk Vidya hareketli ortalamasının geçtiği yere doğru düşüşün devam ettiğini görebiliriz. Tabi burada bir de ikili zirve formasyonu ihtimali var. Bu şu an için ihtimaldir. Çünkü boyun çizgisinin geçtiği yaklaşık 38-32 civarlarının kırılması gerekir bu formasyonun gerçekleştiğinden bahsedebilmemiz için. Daha temkinli olmak isteyense 37.28'in altında kapanışları görmesi gerekir. Olası yükselişlerde ise 40.68 seviyesi dirençtir. Bu seviye aşılırsa 42.46, 42.50 seviyesine doğru yükseliş söz konusu olabilir. O seviye aşılırsa 45.86'dan geçen 3 katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin göstereceği direnç seviyesi hedeflenebilir. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.